Mekanıyla ilgili konuştuk.
Var mıymış bari önerdikleri bir yer?
Onlar önerseler ne olur? Düğünü erkek tarafı yapar. Mekana da onun için biz karar vereceğiz.
Nasıl yani? Gelinimizin fikrini almayacak mıyız bu konuda?
Yavrum sen önce hangi taraftan olduğuna bir karar ver. Hayırlısıyla gelinin de haberi olur.
Benim yüzümden gerilmenizi istemiyorum. Zaten öyle büyük bir tören olmayacak. Yani küçük, kendi aramızda sade bir nikah yeterli.
Ups. Arda arıyor. Kesin bir mavra var. Efendim birader. Ne? Nerede ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hangi kanalda? Tamam. Tamam ben seni arayacağım. Hadi görüşürüz.
Doruk ne olmuş?
Ya bizimle ilgili haber varmış.
Neyle ilgili?
Bilmiyorum ki babaanne, öğreneceğiz şimdi.
Murat Bey'den alamadığımız cevabı ise Derya Sarsılmaz verdi.
Neden bebek mağazasındaydınız efendim?
Sen bir açıklama mı yaptın Derya anne?
Yo.
Aile olarak bu ani evliliği çocuk için kabul ettiğimiz söyleniyor. Doğru mu?
Bunlar böyle ayaküstü konuşulacak şeyler değil. Doğru zamanda gereken açıklamayı ailecek yaparız. Şimdi izninizle Didem Hanım'ı çok yormayalım, olur mu?
Neden yormayalım? Kabul ediyorsunuz yani hamile olduğunu.
İbrahim Bey oğlum, senin bu sandalyeler de bambaşka ha. Yani D vitamini depolarımı fullledim desem yeridir ha. Değil mi kız Fadik? Fadik, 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 Fadime!
Ya kanka bu kalp neredeydi ben bulamıyorum.
Heh, oldu olacak bir de böyle havai fişekler patlat. Ha, tam olsun.
Halacığım kime bu kalpler?
Bu kalpler şey kuzum. Giresun'da Çıban Zeliha var ya, hani arada bir çirkefleşir ona.
Çıban Zeliha'ya kırmızı kalp ha?
Çıbandır bubandır ama candır. Kalplerin en büyüğünü hak eder Zeliha.
Tüh! Ben de halam manita yaptı diye seviniyordum. Yanılmışız.
Ne, manita mı? Bu yaşta manitacılık da fazla olmuyor mu yani? He? Öyle bir şey olabilir mi Fadik ya bu yaşta? Aa.
Bir dakika. Bir kere ben senden 4 yaş küçüğüm kanka. İbrahim'cim, şimdi ben böyle bir beyefendiyle görüşsem kızmaz mısın yani? Yani lafın gelişi söylüyorum canım.
Neden kızayım? Hatta sevinirim. Ya şu dünyada aşktan, sevgiden daha güzel bir şey var mı?
Yok.
O zaman ben daha fazla tutmuyorum, söylüyorum. Var. Böyle biri var. Çok muazzam bir insan. Tam bir beyefendi. Saç tasarımcısı ve Anadolu kaplanı. Tamiratta, tesisatta bir numara.
Efendim hürmetler. O ne? Vay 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 vay. Arizona'daki karavanlı günlerim aklıma geldi adeta. <laughs> Efendim 79'da bir sene bir Amerika maceram olmuştu. O zaman saçlarım belime kadar, kanım deli akıyor. Genciz. Ha! Hey gidi günler hey. Selam genç adam. Ben Ran. Kamuran.
Memnun oldum. Ben de İbrahim. Fadik Hanım'ın yeğeniyim. Hoş geldiniz.
Hayır efendim, hoş gelmedim. Hoştaki ne alaka? Mükemmel geldim, harika geldim. Fadik Hanım gibi bir hanımefendinin yeğeniyle tanışmaktan dolayı kıvançtan eriyorum. Kendimden geçiyorum.